Ne güzel bir sabah. Ha? Buradaki toprağımı kim kırdı ya? Neyse Allah benim toprakla ne işim olur ya. Ne şirket ya. Abi bu kadar da fakir olunmaz ya. Bu kadar da fakir olunmaz yani ya. Ya ya. Sanırım kapım yok, tavanım yok, şurası kırık. Ee, chest'imde hiçbir yerim yok. Crafting, tek crafting table'ım var. Yatağımda bembeyaz ya. Çimenden zeminim var bir de. Ben bir bakkal amcaya uğrayayım. Ha? Bu da ne? Zengin birisi mi taşındı? Evet evet. Zengindir büyük ihtimal. Ma. Bakayım beni görmesin. Tamamdır.
Nedir lan zengin fakir oynayacağına zekili.
Tamam anneciğim, belki almamıştır. Bir şey olmaz.
Tık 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 tık. Kim o de?
Sen diyeceksin ya sen.
Kim o? Benim ben. Fakir. Ay niye buradasın? Bana birazcık e, para verebilir misin ve birazcık yemek? Al. Git başkasından dilen. Hiçbir şey alamazsın. Pis fakir. Bu bana pis diyor ya. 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 Ama olsun. Bakkaldan sorayım bir de bakalım veresiye veriyor muyum? Bana veresiye büyülü altın elma verebilir misin büyülü? Hayır veremem. Veresiyemiz yok. Para yoksa Golden Apple da yoktur. <laughs> Çalış bence. <laughs> Ne yapsam ya? Ay intihar edeceğim ya. İntihar edeceğim. İntihar edeceğim ya artık. İntihar edeceğim ya. Bazı fakir fakir başka fakirler olsa anında intihar ederdi. Ben ben biraz yaşıyormuşum ya. Dur dur. Akşam olunca onun evini soyacağım. Ama senin haberin olmamış.
Nasıl uyuyacağım? Bu akşam olmasını bekleyelim. İşte gece oluyor. Sen uyuya dur öyle, ben de evini soyayım, tamam. İşte gece oldu ve artık. Aha, bu nedir ya? Allah, seni öldüreceğim la. Bir hırsızlık yapmama bile izin vermiyorlar. Öldürdüm seni. Örümcek gözü mü lan bu? Örümcek gözü mü lan? Allah. Uyanma sakın, tamam.
Hı hı.
Bu da burada kalsın. Hayır, bunları neden bırakıyorum? Sen sakın şu tuşa basma, tamam anne.
Hı hı. Tamam.
Bak çalmadım daha, değil mi? Hmm, hepsini alamıyorum galiba ya. Lan sen bunu kırınca ben kaçıyorum, tamam. Hmm. Hemen şu evi terk edeyim.
Hanım ben biraz kombiyi açayım mı?
Yok, ben küfür. Dublaj. Dublaj. İşte böyle. İşte öldürdüm onları ya. Bunu kırmakla uğraşamam şimdi. Uyuyayım bakayım.
Sabah ya. Abi burada chest'imi doldurayım bakalım.
Ben televizyon zamanında
Chest'ime ne koysam?
Hı.
Ne yapayım ben?
Sesini kıs.
E, siz o tarafa gidin. Yine orada çekin.
Tamam. Şöyle mi yapsam acaba? Aa, Allah dur yanlış koydum. Hepsini düzenli olarak koyacağım ben. Hepsini düzenli olarak koymam gerekiyor. Hmm, ne güzel bir sabahtı.
Hı. Ben diyeceğim.
Ha? Bunlar nedir de böyle? Bunlar nedir de böyle anne? Hı? Bunlar nedir ya? Crafting table'ım nereye gitmiş? Olamaz. Hemen bakmam lazım. Ve tadı çok güzeldi ya. Benim elime gelmiş. Hı? Hı? Fakir, sen mi yaptın? Ee, hayır ben yapmadım ama böyle hırsızlar oluyor. Hmm. Diyor. Sen şimdi evine git. Ee, ben de ee, şey yapacağım. Yani çok fakirim yani. Tamamdır. Tamam. Oh da az daha yakalanıyordum ya. Gideyim. Of, sandığını kim kırmış ya?
Sandığını kırım kırmış ya. Neyse ben gidiyorum. Allah. Allah. Akşam olunca onu öldüreceğim la. Elmaslarımı alayım. Ve çubuklarım da lazım bana. İyi ki bu Inventory Tweaks modunu kullanmışım ya. Aldım, malzemelerimizi de alalım. Dekorasyonumuzdan. Alalım malzemelerimizi. Bir tane elmas kılıç.
Hı hı.
Hmm, bir tane elmas kılıç. Tamamdır bu kadar. Elmas kılıcımızı da yaptım. Bunu da koyalım şuraya. Şuraya. Merhaba, ben geldim. Bu kılıç nedir?
Öyle ne olur?
Bu kılıç ee, madende bulduğum elmaslar ve odundan yaptığım çubuklar ile ile böyle bir elmas kılıç yaptım. Ama büyü basamadım. Madım. Ee, büyü basamadım. Arkadaşlar. Ee, şimdi ne yapsam? Ana, aslında çaldım da. Sen ne konuşuyorsun orada? Ee, bir şey yok, bir şey yok. Hmm. Hmm. Al bakalım. Aa, ne vuruyorsun? Ne vuruyorsun? Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Aa. Artık zengin benim. Yaşasın zengin benim artık. Ve artık zengin benim artık. Zengin benim artık. Artık o evden kurtuldum. Burası benim ya. Evim evim. Ana Steve ölmüş la.
O sevmiyor baba dedi onu.
Gördünüz mü la? Steve ölmüş burada. Ana seni öldürdüm la. Ana ne oldu? He? Ne oldu? Çok zenginim demiştin ama ama beni ama öldün sonunda ya. Artık zengin benim. O zenginden intikamımı aldım ya sonunda. İntikamımı aldım.